Gündoğdu Borsa Tavancı Baba kanalından herkese hayırlı akşamlar. yirmi üç Ağustos iki bin yirmi beş günlerden cumartesi, hafta sonu demeden çalışıyoruz. Sizlere faydalı olmaya özen gösteriyoruz ve emek veriyoruz. Yasal uyarımızı bir yapalım. Al sat tut ve yatırım tavsiyesi vermiyoruz. İyi niyetli bilgi paylaşımı yapıyoruz. Şimdi borsamızda geçen haftaya baktığımızda son üç dört gün çok çok güzel geçti BIST yüze baktığımızda ee, ve on bir bin iki yüz doksan sekiz bölgesinin üstünde kalıcılık sağladı diyebiliriz. iki üç gündür üstünde. Cuma olmasına rağmen yine yeşil yandı. Herhangi bir problem yok. Ama yan kağıtlar biraz zayıftı Cuma günü. Çünkü çok fazla gitti. Bakın hacim de var. Çok fazla gittiği için biraz daha zayıftı. Fazla bir yeşil mum yanmadı. Kırmızı bir mum yandı. Burada da belli zaten. Yan kağıtlarda herhalde bir on tane, on iki tane falan tavan var. Şimdi e, ilk başta bir e, gram altın soruları geliyor. Hocam gram altın e, alınır mı alınmaz mı? Şu an baktığımız zaman grafikte dört bin dört yüz otuz dokuz T L'ye Cuma günü çıkmış. Şimdi burada diyor ki aslında gram altın e, alınabilir. E, şu an bir tepki veriyor, biraz düştü ama çok fazla gitti ama getirisi tabii çok fazla bir getiri beklemeyin. Borsa gibi bir getiri beklemeyin ama şu trende herhalde gram altın kıracak gibi gözüküyor. Küçük küçük de olsa, hafif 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 de olsa gidecek gibi gözüküyor. E, biz ne yapıyorduk? E, hisse, hisse alır gibi altın almak için de altın S bir koduyla hareket edebiliriz. Ee, onu bilmeyenler bilsin. kırk yedi T L'ye aynı hisse alır gibi altın S bir yazarsan altın almış oluyorsun. O yüzden kuyumcuya şuna buna gitmene gerek kalmıyor. Bu grafiği niye açtım? Bu grafikte altın S bir biraz daha e, güzel. Şuradaki üçgeni kırmak üzere. Şuradaki üçgeni kırarsa e, gene uzun vade herhalde altmış beş T L bölgesine e, gidebilir. Tabii ki savaşlar şunlar bunlar olursa şu an teknik kıracak gibi gözüküyor. Bakalım R S I diplerini. R S I dipleri önemli. R S I dipleri burada böyle dipler de yukarıda oluşmaya başlamış. Kırabilir. Altın S birde olay. Ee, sonra altında durum böyle. Bu, bu trendi yani bugün yarın öbür gün kırma ihtimali fazla diye söyleyebiliriz. Ya şimdi e, bu haftanın olayı, bu videonun olayı haftalık patlama potansiyeli hisseler. Onun öncesinde tabii ki e, burası borsa kanalı ama biz e, sonuçta para kazanmak için buradayız veya kazandırmak için buradayız. Şimdi e, altcoin'lerde Bitcoin denen bir olay var. Bilmeyenler biliyordur zaten, duymuştur. Bitcoin ne yapıyor? Borsa BIST yüzün işte Ereğlisi, Türktaşı, Türk, Türk Hava Yolları gibi olay olanları. Bitcoin, işte Ethereum, e, bu ikisi böyle. Diğer altcoin'lerde bizim küçük sermayeli şirketler gibi. Burada e, tabii ki para kazanmak istiyorsanız da bence bir kısım burada da olunması gerekiyor.
Çok pardon. Çok pardon, bayağı uzun süredir bu kadar güçlü hapşırmamıştım. Şimdi Meme Coin diye bir coin var. Grafiğini çok beğenmiştim. Ee, şurada söylemiştim sizlere. Ee, denenebilir kısa vadede. Bakın şurada e, söylemiştim. Bakalım yüzde kaç yapmış. Biraz satış yiyor olabilir. Bakın yüzde yüz on. Söylediğim yerde üç gün önce. Bakın bir, iki, üç şu gün. Şurada değil. Biraz daha şu, şu bölgede. yüzde doksan yedi. yüzde yüze yakın yaptı. Aynen öyle. Şöyle baktığımızda üç gün önce söylediğimiz Bitcoin yüzde yüze yakın yaptı. Bu satış yiyor bugün biraz yukarıdan. Hiç sıkıntı değil. Yani coinler de denenebilir. Ee, böyle bir strateji bence yapabilirsiniz ama alıp biraz daha unutmak lazım veya hiç e, size lazım olmayan bir parayla yapmanız lazım. Bakın bu kanalı izliyorsanız önemli olan e, sizin burada para kazanmanız. Benim e, amaçlarımdan bir tanesi bu. Tabii ki siz kazanırsanız, kazanırken benim de para kazanmam. E, ben de tabii ki para kazanmak için e, çoğu bu işlere, e, ailemin geçimi için bu işlere kafa yoruyorum. Bu kadar emek sarf ediyorum. Size de destek olmak için kesinlikle bu alanda da bir yatırımınız olması gerekiyor. Bakın iyi niyetle söylüyorum bunu. Bitcoin nasıl alınır, nasıl satılır biraz videolar izledikten sonra bilmeyenler için söyleyeyim. Aslında e, daha hızlı para kazanıldığı için bundan üç dört sene önce Türkiye'de e, herhalde yüzde yetmiş yatırımcı mı ne Bitcoin hesabı varmış. E, işte sonra üç senedir onlara da zaten çakıyorlar. iki senedir falan onları da bekletiyorlar. Şimdi e, ama biraz daha trend yukarı gözüküyor. O yüzden burası da küçük küçük paralarla denenebilir. Bakın yatırım tavsiyesi değildir. Sadece iyi niyetle bilgi paylaşımıdır. Zaten alanlar falan var, işi bilenler. Bitcoin'de şu an zaten hemen hemen bu kadar yükselen bir coin yok. O yüzden herkes gene dua ediyor. Çok çok özelden de yazanlar var. YouTube e, videolarımın altına da çok çok harika yorumlar var. Bu işi para kazanmak istiyorsanız bu işe de bence bir atılın. Biraz küçük küçük diplerde alın. Unutun derim. Buralara büyük para bağlanmaz yalnız. Buralar çok daha riskli bir yerler söyleyeyim. Çok daha riskli ama getirisi de ona göre oluyor. Ee, yüzde yüz bakın trade'i iyi bilenler zaten yüzde yüzden de çok daha fazla kazandı. Onu ben size söyleyeyim. Bir tanesi de e, ben oluyorum. Onu da söyleyeyim tabii. Bizle beraber de yol yürümek istiyorsanız Instagram'dan buradan yazınız. Onu söyleyeyim. Şimdi e, haftalık yükselme potansiyeli olan şirketlere bir e, bakalım. Sizden önce de videoda çalıştım. Neler söyleyebiliriz, neler yapabiliriz. Nasıl sizlere daha iyi faydalı olabiliriz. Şimdi burada tabii incelediğim hisseler var. Dagi falan tavan olmuş. Sizden önce inceledim burada. Dagi'de çok bir kar yok. Ee, zarar açıkladığı için bize çok uymuyor. Ama Orge, Orge Enerji küçük sermayeli, piyasada lotu az olduğu için bize uyuyor şirket.
Son öz kaynakları yüzde altı artmış. Kar durumu e, stabil gidiyor bir önceki e, döneme göre. Ama burada baktığımızda P K sekiz nokta dört, P D D bir nokta dokuz. Şirket seksen milyon sermaye olduğu için bence şirket ucuz. Bir önceki dönem seksen altı milyon, bu dönem üç ay sonra yüz seksen yedi milyon karı var. Çok çok güzel. Öz kaynakları da burada çok çok güzel artmış. İş yatırım daha bence güzel. E, Orge Enerji'yi daha burada güzel tanıtıyor. E, Fintables bazen şaşırıyor. Halka açıklığı yüzde elli iki. Şirket bence çok güzel deneme noktasında. Orge Enerji yükselen trende çıkmış düşmüş. Trendten alıcı bulmuş. E, yetmiş dört nokta elli stop olmak kaydıyla Orge Enerji'de hareketlerin yukarı gitmesi beklenebilir. Sizlere söyleyeyim, şirket bence çok güzel yerde, teknik olarak çok çok güzel alım yerinde. Sizden destek için ilk videomdan sonra, ilk hissemden sonra kanalıma abone olmanızı çok çok rica ediyorum. on bin abonemize az kaldı. Türkiye'de yapılmayan bir şey yapıyoruz. Sizlerin de desteğini bekliyoruz. Bir abone olursanız, bir tane şu hem bir videolara bir beğeni atıp hem de küçük de olsa bir yorum yazarsanız çok çok mutlu oluruz. Orge Enerji'den sonra yükselme potansiyeli olan şirketim gene ben İHLAS diyorum. Tabii ki eleştiriler geliyor ama biz para kazanmaya devam ediyoruz. İstediği kadar herkes eleştirilebilir. Benim önemli olan para kazanmam. Çok çok böyle hala yazanlar var. İhlas millas diyorsun hocam, ben izlemem şöyle böyle. Hala bize e, tuhaf yaklaşanlar var. E, ama biz tavanları falan kazanmaya devam ediyoruz. Ben size söyleyeyim yani. Neyse, işin özü şirket milyarlık, bakın iki yüz kırk milyar T L'lik gene iş bağladı. E, burada kısadaki düşen trendde, kısadaki düşen trendde kırılmış ve onayını almış gözüküyor. Yani gözüken köy uzakta değildir. Trendin üstünde. Ben size söyleyeyim. Bazen sinirim bozuluyor da böyle biraz daha gülüyorum. Çünkü e, hiç işten anlamayanlar bize gelip tuhaf tuhaf yorumlar yapıyor. Onlara gülüyorum yani. Yapacak çok bir şey yok yani. İHLAS bunlardan bir tanesi. Bilanço zayıf gelmiş olabilir ama hikaye var. Hikaye hikayede şu an için devam ediyor. Bakın. Tavan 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 tavan, sonrasında düştü bir tavan burada. Düştü bir tane tavan perşembe. Cuma günü de tavan tavandan aşağı verdiler. Korkuttular. Sonra gene aşağıdan onayını alıp topladılar. Sonraki şirketimize geçmeden önce ee, bir Binho analizi yapalım. Binho analizi çok geliyor. Ya hocam bölünür mü, düşer mi, bölündü mü, şu mu bu mu? Ben size dedim ya, burada şirket artık e, yavaş yavaş vedalaşılabilir. Çünkü direncine geldi.
Trend devam ediyor ama kısa düşünenler bakın. Ben bir ay, iki ay daha ellemem, üç ay daha ellemem diyenlere kalabilir. Ama kısa düşünenlere şirket buradan biraz kar alınabilir. Çünkü şuradan da söyledik, şuradan da söyledik. Herkes şu an söylediklerimiz karda. Buraya gideceğini ben size zaten söylemiştim. Adım gibi de biliyordum bu şirketin buraya gideceğini. E, şu bölgeden sonra şuralardan artık alım geleceğini adım gibi de biliyordum. Öylelikle oldu. Ama şimdi hem burada direnç var hem burada direnç var. Biraz satış gelebilir. Ben size söyleyeyim. Kısada ama orta vadede yukarı. Sonrasında e, Ray Sigorta haftalık yine patlama potansiyeli şirketlerimin başında geliyor. Ray Sigorta, Sigorta sekiz yüz liradan iki yüze düşmüş. Bilanço iyi gelmiş. Sonra e, sonra ne yapmış? Çıkmış. E, bilançodan sonra burada düzeltmesini yapmış. Yine yukarı dönmek istiyor. beş yirmi günlüğün üstünde hareketli ortalamalar kesişmiş, yukarı doğru gidiyor. beşe günlüğe, beş günlüğe çarpmış. Saatlikte çok bir bozulma yok. Muhtemelen pazartesi, salı bu saatler yeşil yanmaya başlar ve hareketler yukarı gider. Müthiş bilanço Ray Sigorta'da ve piyasada rotu çok çok az. Onu ben size söyleyeyim. Ee, şimdi bir Turex'e bakalım. Turex'te zarardayız. Bizden sonra aynı Vino'daki olduğu gibi patron mal satmaya başladı. Şimdi yalnız bakın şu dirençte tutulmuş. Şirket dokuz nokta otuz dört. Bakın ne yapmış burada, ikili dip yapıp ben yukarı gitmesini bekliyorum. Bu benim beklentim ama olur olmaz. Buradan da bekliyorduk. Şuradan da şöyle bekliyorduk ama olmadı. Patron mal sattı. Turex şu an bakın BIST yedi yüzde en iyi, hemen hemen en iyi açıklayan şirket, bilanço açıklayan şirket. Her e, faaliyet karı, FAVÖ, işte e, yükümlülükleri, borcu falan her şey şu an şirkette müthiş. Yani müthiş giderken burada şirket satılır mı? Yapmayın yani. Yapmayın. İnanın on hisse söyledim. Şu an onda bir. Yani şu an e, yüzde doksan başarı oranımız ama Turex, Turex de olsaydı yüzde yüz olacaktı. İyi gelen bilançoları burada ayırıyoruz ama bazen satış geliyor. Muhtemelen buradan yani e, pazartesi, e, salı buralardan dönüş bekliyorum. Olmazsa da stop olmak e, lazım kısa düşünenler için. Bakın kısa düşünüyoruz. Orta uzun vadede hiçbir sıkıntı yok. Şirket zaten elli liradan dokuz liraya düşmüş. Daha, daha neyi, neyi düşecek? Müthiş bilanço. Yenisini de getiriyor ama patron da biraz işte biraz kişilikli, karakterli olması gerekiyor. Bizim analizlerimizin tutması için kişilikli, karakterli olması gerekiyor. Ben size onu söyleyeyim. Turex analizi de söylemiştim. Size arkasında duralım. Sonra e, A T T P. Bu hafta gene yükseliş beklediğim şirket A T T P yazılım. Şimdi şirket e, çok müthiş bir bilanço getirdi. Şu direncin üstünde bakın. yüz on dokuzun üstünde şirket kaldığı sürece hiçbir sorun yok. Ama mumlara baktığımızda iki mum yanmış, ikisi de kırmızı. İlk gün tavan, ikinci gün çok tavana doğru vurmuş, sonra aşağı. Yani bunlar olabilir. Trend şu an devam ediyor. beş günlük ortalamanın üstünde. Bollinger Band'ının e, çevresinde. Bu, burada ise trendle para kazanılır. Herhangi bir problem şu an gözükmüyor. Ama az bir şey daha düşüp Şuradan yukarı şirket gelebilir. Bu hafta gene şirketin yükselme potansiyeli olan şirketlerin arasında müthiş bilanço. Çok açmayacağım çünkü açıp gösterdik. İş G S'ye de öyle dedik. İş G S'den alanlar çok ciddi para kazananlar var. Hocam diyor Allah senden razı olsun. Tuttuğunu altın etsin diyorlar. Vallahi o kadar mutlu oluyorum ki insanlar kazandıkça. Anlatamam. İş G S'ye de dedi ki burada burada şirket artık yavaştan kar alınabilir. Çok fazla gitti. Yavaş yavaş düşünebilirsiniz. Bir yutan mum var. Ne yapmış? Burayı zorlamış. Bakın doksan iki bölgesi, doksan bir bölgesi, doksan üç. Yani şu bölgeden şirket satış yiyebilir. Yanlış çizmedik herhalde Fibonacci'yi. Aynen yanlış çizmedik. Artık buralardan e, yavaş yavaş kar alınabilir diye söylemiştik. İnşallah da kar alabilirsiniz. Müthiş bilançonu bir yenisi daha ekledik. Şimdi bir diğer şirketim Lokman Hekim. Lokman Hekim e, mi e, şirketini şuralarda da on beşlerde e, söyledim. Çok çok iyi şirket ve beni hiç yanılmadı. Geçenki e, yükseliş trendinde Lokman Hekim kaçırdığımı üzülmüştüm şirketi. Şirketin bilanço çok kötü değil. Bakın gene güzel. Bu şirket gerçekten sağlam şirket. Öz kaynaklar biraz azalmış. Net dönem karı bir önceki döneme göre düşük gözüküyor. Burada düşük gözüküyor, burada fazla gözüküyor. Ee, Lokman'a bir de buradan bakalım. Şirket gerçekten güzel. Şirket onda da çok kazanan olmuş. Ondan da teşekkürler gelmiş. Trend kırılmış. Yukarı doğru devam ediyor. Az düzeltmesini yaptı. Gene devam ediyor. Bakın gene başlamış. Bu şirket herhalde on dokuz, ilk önce on dokuz. Yani şuraya gideceği e, çok çok büyük oranda diyorum. yirmi bir bölgesine Lokman Hekim çok çok büyük oranda gider. bir nokta sekiz P D D şirket ucuz. P K açısından bir tık pahalı. Şirketin bilanço burada bir önceki döneme göre dört kat artmış diyebilir miyim? üç, üç buçuk kat artmış. Yine küçük sermaye bize uyan şirket. Bu şirkette gidecek gözüküyor. Ee, İHLAS dedik. Ray Sigorta, A T F dedik. Son şirketimiz, son, son şirketimize, e, son şirketimizi bir söyleyelim. Söylemeden önce de V I P grubumuza da buradan söyleyelim. E, bu hafta çok çok güzel hisseler bulduk. E, çok çok güzel bence güzel yerlerden güzel hisselere gireceğiz. V I P grubumuza da bizle beraber yol almak istiyorsanız, nerede alıp nerede satarım diyorsanız ve güzel para kazanmak istiyorsanız buradan bize yazınız. V I P grubumuzda kampanya devam ediyor. Bakın son bir hafta kaldı. Bir haftada on gün daha uzattık. V I P grubumuz içinde buradan yazabilirsiniz. Onlara da e, videomda bahsetmeyeceğim e, bu, bu hisseleri. Çünkü Onlar da bize emek veriyor. Biz de onlara emek verelim. Videoda bahsetmeyeceğim. Özel müthiş ama hisseler belirledim. Hatta onlar için de heyecanlıyım. Bir kurumumuza da buradan selam olsun. Sizi de e, bekliyoruz. Buradan e, asistanım size destek olacak. üç aylık sadece üyeliğimiz üç bin beş yüz lira. Çok çok ucuz. Herkesin katılabileceği bir e, oranda. Şimdi İş G Y O. Şimdi bu şirkette e, çok sağlam biliyorsun iş yatırım iş grubunun iştiraki düşen trend burada kırılıyor ve hızlı şekilde hızlı şekilde e, şirket gidebilir. E, son evet şöyle yapalım. Şöyle şöyle aynen. Ne yapalım? Çalışmamda, sizden önceki çalışmamda şu düşen şunu kaldıralım. Şu düşen şunu kaldıralım. Bakın düşen trend burada bir iki gün çok çok güzel hacimle kırılmış. Bu şirkette on dokuz yirmi beş stop olmak kaydıyla İş G Y O bence denenebilir. İş G Y O bize uyuyor mu? Uyuyor. Bakın İş G S'den zaten para kazandırdık. İş G Y O'dan da muhtemelen para kazandıracağız. üç dönem zarardan sonra bu dönem kar açıklamış. O yüzden iki gün hacimli şekilde trend kırılmış ve bence şirket hareketi artık geçecek ve bakalım ee, biraz düzeltirse çok güzel olur. Şöyle şuralara iner de buradan tepki verirse yirmi bölgesi, on dokuz bölgesi çok güzel olur ama vermezse de şirket muhtemelen yirmi dört. Bu şirketi de yirmi dört bölgesinde bence satılabilir. Bakın hacim, M A C D, stokastik e, hepsi şu an al veriyor ve şirket e, burada baktığımızda bedavanın bedavası. Bak İş G O gibi şirket sıfır nokta dört P D D'si var. Şirket bence çok çok ucuz. dokuz yüz elli milyon, elli sekiz milyon sermaye ve eksiden de arta geçmiş, artıya geçmiş. Artık halka açıklık oranı da az. Taş gibi de e, şirket. E, valla artık bence denenebilir diye düşünüyorum. Umarız faydalı oluyoruzdur. Siz de bize faydalı olmak için kanalımıza abone olup destek olursanız, videolara küçük de olsa bir yorum yazarsanız çok mutlu oluruz. Herkese hayırlı hafta sonları, bol kazançlar.